Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. 9 Kasım Cumartesi gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Ekranda görüyorsunuzdur. Bu kupon tutar. Sinemalarda. Neden? Bugün sizler için çok kıyak, çok güzel ve çok değerli 3 maç seçtim. Kafanıza da yatacak, çok da mantıklı bulacaksınız. Oran da güzel. Bence yani bugün kuponu oynadıktan sonra akşamleyin böyle güzel bir çakır keyif yaparsınız. İşte rakı, bira, işte hanımla, arkadaşla, kız arkadaşınızla ya da dostlarınızla güzel bir dışarı çıkarsınız. Tamam mı? Ya öyle bir kupon. O yüzden böyle sinemavari koymak istedim başlığı da. Bu kupon tutar. İddialıyız yani. <laughs> Sonra gelmez. Bilmem işte bir mucize olur falan, yani lütfen bana sövmeyin. Ama iddialıyım yani, hissim bu yönde. Sonuçta ben biliyorsunuz cumartesi günlerini, pazar günlerini, yani kısacası hafta sonunu çok ciddiye alırım bahis anlamında. Ve bu verdiğim tahminlerin her biri de çok değerlidir. O yüzden ben şimdiden hafta sonunuzun çok güzel geçmesini tüm kalbimle diliyorum. Oynadığınız her canlı tercih, maç önü veya kombine hepsi kazansın. Hafta sonu olduğu için mutlaka o kombininizi yapmayı da ihmal etmeyin. Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerinizdedir. Biliyorum derdiniz, sıkıntınız, ihtiyaçlarınız var ve kafayı dağıtmak için bir şeyler arıyorsunuz. Bütün bunların farkındayım. Ya bana mesajlar geliyor. Alper abi işte bize bir maç ver. İşte Alper abi nasıl bir kupon yapsak? İşte şunu yapsak gelir mi? Para ihtiyacım var abi. Yardımcı ol falan. Gerçekten elimden geldiğince yardımcı olmaya da gayret ediyorum. YouTube yorumlarımı yazıyorsunuz abi şu maç ne olur bilmem ne gelir mi falan diye. Yardımcı da olmaya elimden geldiğince gayret ettiğimi bilin. Ama tabii ki bütün olay, bütün ciddiyetimle, profesyonelce yaptığım işler gruplarımda. Hem VIP'te hem de Diamond'da. Bunu da videonun son bölümünü özellikle bugün mutlaka dinleyin. Çok önemli şeyler de anlatacağım size bahisle alakalı. Video sonuna kadar da mutlaka dinlemeyi de ihmal etmeyin. Tabii ki videoyu beğenin. Şu beğeni işini aşalım. Kral, kanka, değerli hanımefendiler. Lütfen şu beğeniyi yapın ya. Lütfen yapın yani. O beğeniyi eksik etmeyin. Benim ihtiyacım var. Bak kuponumu oynamak zorunda değilsin. Beni izlemek zorunda değilsin. Abone bile olmak zorunda değilsin ama beğeniyi at. Emek vardır, emeğe saygı. O yüzden ben tüm kalbimle rica ediyorum. Ne olur şu beğeni işini hallet. Ki bugün bu videoyu beğenen herkesin kuponu da gelecek.
Tamam mı? Şöyle bir kahinlik de yapayım. Beğen kardeşim kuponun gelsin. Sadece benimkinden bahsetmiyorum. Kendi oynadığın kupon da gelecek. Ha, kalkıp sürpriz bir şey <laughs> oynama da tutma ihtimali olan bir kupon yaparsa yani bu iddiam da biraz daha gerçekleşmiş olur. Tamam mı? Evet, sözlerimi bitirelim. Tahminlere geçelim. Tadını çıkartın. Hepinize şimdiden bol şanslar. Açılışı İspanya Ligi ile yapıyoruz. La Liga. Saat 4'te Real Madrid'in maçı var. Düşün. Yani heyecan, öğlen vakti müthiş. Keyif süper. O yüzden mümkünse cumartesi günü erken kalkmaya gayret et. Ve güzel kombinasyonu falan yap, maçlarını çalış. Benim tahminlerim haricinde bir şeyler dene mutlaka. Real Madrid'de Osasuna karşılaşıyor. Şimdi o analizi şöyle bir göz çevirelim bakalım. Osasuna bu sezon Barcelona'yı yenen tek takım ligde. Hem de 4-2 yendi arkadaşlar. Osasuna Real Madrid'e 4 gol attı. Bunu unutmayın. Real Madrid ise evinden Barcelona'dan 4 gol yedi. Şimdi ben böyle bir kıyasın içine girdim ve aklıma karşılıklı gol vardan başka bir şey de gelmedi. Oran da çok güzel. Muhtemelen bu oran da düşecektir. Bakın bu oranı iddia yüksek açmış. Bu oran düşecektir. O yüzden şu anda fırsatınız varken mutlaka hemen ilk değerlendirmeler arasında sıraya da koymanızı öneriyorum. O yüzden tahminim karşılıklı gol var. Oran da 1.95, değerlendirenlere hayırlı olsun. Bundesliga ile devam edelim. Bochum'la Leverkusen karşılaşıyor. Tabii ki sözlerime başlamadan önce iki kelam etmek istiyorum. Şimdi cumartesi günü çok heyecanlı. Program çok iyi. Siz de farkındasınız. Bakın Real Madrid'le başladık. Şimdi Bundesliga ile devam ediyoruz. Ben sizlere tahmin verirken bu şeyi çok buluyorum. Bu bulunduğum formatı çok hoşuma gidiyor. Gerçekten ya çok maç var. Çok kafanız karışabilir. Haklısınız ama ya Alper Hoca'dan ben bir maç, iki maç ya da mümkünse 3 maç alayım da şöyle kombineme ekleyeyim diyenler çok fazla var. Sanırım bu format gittikçe her geçen gün insanlar için daha değerli olmaya başladı. Siz sanırım alıştınız 20 tane, 30 tane, 40 tane tahmin dinlemeye, kafanız karışıyor haliyle. Ama burada Alper Hoca elemiş, analizini yapmış ve sizler için 3 tane tahmin paylaşıyor. Ya evet, ben buradan işte bir iki maç alıp diyerek güne devam edebiliyorsunuz. Siz de zaten bunun farkındasınızdır. Ben de bu yüzden bunu söylemek istedim ve dile getirmek istedim. Şimdi Bochum'la Leverkusen karşılaşıyorlar. Açıkçası Bochum bu sezon maçlarını mahalle maçı havasında oynuyor. Son maçında da 7-2 Frankfurt'a yenildiler ve son 8 maçının da 2,5 gol üstü bittiğini unutmamak lazım. Leverkusen de açık futbol oynamayı seven bir ekip. Bence iki takım da karşılıklı bir şekilde birbirlerine gol atacaklardır. Ve tabii ki büyük ihtimal üst de olacaktır ama biz hani orana gidelim. Biraz kuponun şeyini yükseltelim. Sonuçta bu da gelecektir. Bir sıkıntı yoktur. O yüzden tahminim karşılıklı gol var. Oranda 1.50 değerlendirenlere hayırlı olsun. Evet, Premier Lig'le finali yapalım. Şimdi farkındaysanız tahminlerimin hepsi major liglerde. Yani hepiniz arkadaşlar oturacaksınız bu maçlara olabildiğince kolay ulaşılabilir olmasına ve izleyicinizi dikkate alarak bu tahminleri veriyorum. Yoksa programda çok çok garanti maçlar var. Ama işin ben biraz artık keyfindeyim. Her maça tahmin verilebilir ve her maçta da para kazanılabilir. Fakat ben burada bir işin hem keyif tarafındayım, hem seyir tarafındayım, hem de sizler için ulaşılabilir olması benim için önemli. Sen televizyon açıp çok rahat bir şekilde Premier Lig'e ulaşabilirsin ve maçı da kolayca takip edebilirsin. Şimdi Brighton'la Manchester City karşılaşıyorlar. İki takımın toplamda son 6 maçı karşılıklı gol var bitiyor. Çok güzel. City son 3 maçında toplam 8 gol yedi arkadaşlar. City'den bahsediyoruz. Ev sahibi ise son 3 maçında toplam 5 gol attı. Haliyle benim de seçimim netleşti. Karşılıklı gol var tahminimdir. Oranda 1.45 değerlendirenlere hayırlı olsun. Şimdi hepinizi videonun son bölümüne davet ediyorum. Mutlaka burayı iyice ve sıkı bir şekilde dinleyin. Çok önemli şeyler sizler için anlatacağım ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. Videoyu son bölüme kadar izlediniz. Hayatınızdaki en değerli şeyi, zamanınızı birkaç dakika olsa bile benimle paylaştınız. Ben tahminlerimi beğendiğinizi düşünüyorum. Çok da keyifli tahminler ve hepsi de karşılıklı gol var. Karşılıklı gol var tercihi aslında birazcık zor bir tercihtir. 2,5 gol üstü aslında matematiksel olarak senin şansın %50. Yani alt mı üst mü gibi. Fakat karşılıklı gol var da biraz da tarafa bağlı oluyorsun. Tarafa bağlı oluyorsun. Bu da senin kazanma ihtimalini düşürüyor. Fakat oranları her zaman karşılıklı gol var da daha iyidir. Şimdi ben ne dedim size? Hafta sonu için size önemli şeyler söyleyeceğim. Bir tane şeyden bahsedeyim. Eğer sen bahisle alakalı, iddia ile alakalı çok fazla bilgin, becerin yoksa bakın arkadaşlar, Forza'nın kuralı diye benim bahis dünyasına bıraktığım çok önemli bir seçenek var.
Bugün dünyada bile konuşulan, Forza'nın kuralı olarak geçen ve insanların oynadığı bir tercih. Nedir bu Forza'nın kuralı? Kural şu arkadaşlar. İlk 20 dakika içinde bir futbol müsabakasında 2 gol çıkmışsa, yani şöyle düşünün. Dakika 5 1-0, dakika 15 1-1. Tamam, ilk 20 dakika içinde 2 gol çıkmışsa o maça canlıdan ilk yarı 2,5 gol üstü alınır. Kazanma ihtimali ise %74 ile %78 arası. Bunu yarın hafta sonu hiç bilmeyenler takip etsinler. Maçı açtım, baktım maç ilk 20 dakika içinde 2 gol olmuş. Hemen 3. golü canlıdan değerlendir iddaada. Kazanma ihtimali yüksek. Bu benim bahis dünyasını bıraktığım en güzel miraslardan bir tanesi. Avrupa'da oynanır. Amerika'da konuşulur. Arap Avrupa Yarımadası'nda bile benim tercihlerim Asya'da bile Forza'nın kuralı olarak geçer. Evet, bu kuralın sahibi benim. Bir Türk kardeşiniz. Bir Türk kardeşiniz. Bunun sayesinde nice insan ekmek yedi gerçekten. Adam sadece açıyor, Forza'nın kuralını kovalıyor. Müthiş bir miras. Bunun mucidi benim, evet arkadaşlar. Belki benim YouTube kanalım <laughs> 3 aylık falan olmuş olabilir. Önemli değil. YouTube'a çok takılmayın. Ama Twitter hesabımı takip edenler beni yıllardan beri bilirler. 2013'ten beri oradayım. 11 yıl olmuş. Bahis dünyasında da 27 yıldan beri var. Hiçbir şey bilmiyorsan Forza'nın kuralını uygula. Tamam. Benim size vereceğim en önemli taktiklerden bir tanesi bu. Ha, sen taktik haricinde çok kaliteli bahislere ihtiyacın vardı. İddiada güzel kombineye, iyi bir canlıya, maç önü tercihlere ihtiyacın vardır. O zaman da gruplarıma katılabilirsin. Hem VIP hem de Diamond. Her gün gelenler oluyor. Mesajlar atıyorlar. Hocam grubuna katılmak istiyorum, bilgi almıyorum. Eyvallah, çok mutlu oluyorum. Fakat benim hafta sonunu çok ciddiye aldığımı bilin. Hafta sonu arkadaşlar benim için akan sular durur. Akan sular durur. En kaliteli kombinleri yaparım. En kaliteli maç önü tercihlerini veririm. En güzel canlıları da bulurum. Gelsin şans bizimle olsun kafi. Bundan hiç şüpheniz olmasın. O yüzden hani sen hafta sonu para kazanmaya niyetin varsa ve iyi tahmini, iyi analize ihtiyacın varsa mutlaka VIP içinde bana mesaj at. Linklerde hem YouTube'da açıklama kısmında var hem de yorum kısmına da ben bırakıyorum. Bana Telegram'dan ya da Twitter'dan direkt bana ulaşıyorsun. Direkt bana ulaşıyorsun, yazıyorsun yani. Arada aracı işte yardımcı falan yok. O yüzden hani gruplarımla alakalı bunları söyleyebilirim. Şimdi bahiste ise arkadaşlar şöyle bir şey söylemek isterim konu haricinde. Bakın Ben etrafta görüyorum yani banko %100 gelecek. %100 gelecek. Tamam mı? Kalıbımı basarım. Dünya. Abi öyle bir şey yok. Gerçekten bahiste banko denen bir şey yok. Bunu kafanıza sokun. İddialı olabilirsin. Matematiksel olarak ihtimal de çok çok kuvvetli olabilir. Belirtebilirsin de ama hiçbir şekilde bunun garantisi olmadığını bilin ve tercihlerinizi sorumluluk alanında bilinçli olarak yapın. Çok çok önemli. Tamam. Ha, şu var. Şimdi sen bahisini alırsın. Senin aldığın bahisle benim aldığım bahis aynı değil. Çünkü ben sadece hadi bu 2,5 üst diyerek oynamıyorum. Öyle bir şey yok. Ben analizden geçiyorum. Yani sen bir kere bakıyorsun, ben 10 kere bakıyorum. O yüzden zaten kalite farkı var. Ama şans da önemli. Abi şans olmazsa olmaz. Şans, bak ben bugün mesela örnek vereyim size. Grubumda toplamda yanılmıyorsam 70 ya da 80 maçlık gol serili maçlar gelmedi. Matematiksel olarak 20 yılda bir gerçekleşecek bu olay. Bunu dayanarak söylüyorum size. Ve samimi olarak söylüyorum. O yüzden lütfen dikkatli oynayın. Benim tercihlerim kaliteli, sıkıntı yok. Benim dayanağım var. Matematiksel olarak sebebim var. Gelmese bile adam anlıyor mesela. Lan Alper Hoca işte vermiş 35 maçlık serili maç vermiş. Adam ilk yarı gol. Ama atamadılar gibi. Sallama yok. Tamamen neden, yani bir sebep var. Bahiste tercih yaparken mutlaka bir sebebiniz olsun arkadaşlar. Gelmezse adına şanssızlık koyabilirsin. Ama sallama bahis alırsan olmaz. Dikkat edin. Yani benim grubuma gelirsin ya da gelmezsin. Apayrı şey. Ben senin iyiliğin için söylüyorum. İyiliğin için söylüyorum. Ya ben Türkiye'deki bahis mantığını tabii ki çok iyi biliyorum ama hayat sadece alt ve üstten ibaret değil. Çok fazla market seçeneği var. Ben bazen böyle size şaşırtıcı ve aa lan böyle bir market seçeneği mi varmış dedirtecek türden paylaşımlar yapıyorum. Şaşırıyorsunuz. Evet, bunlar da var. Asya marketler var, oyuncu tercihleri var. İşte ilk yarımı da, ikinci yarımı daha fazla gol olur. Mesela farklı bir tercihtir. Değil mi? O yüzden Dikkat edin kendinize. Bahislerinize dikkat edin, kendinize dikkat edin. Ama hakikaten hafta sonu ben sizi grubuma bekliyorum. Gel bilgi al en azından. Yani nasıl oluyor? Grubumda herkesin katılabileceği bir türden. Yani öyle zahmetli işler falan yok. Hemen hemen birçoğunuz katılabilir. Hiç sıkıntı dert etmeyin yani. Gel bilgini de al, mesajını yaz. Kafana yatarsa gelirsin. Hiç sıkıntı yok. Tamam mı? Videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Abone olursanız da çok çok sevinirim. Ben bütün ilginiz alakanız için de çok çok teşekkür ederim. Kanal büyüyor. Hobi olarak açtığım kanala artık bu benim bir parçam oldu. Böyle akşamları bir nevi size dert döker gibi ya da düşüncemi paylaşır gibi, bir nevi sohbet eder gibi bir şeyler paylaşmak çok çok hoşuma gidiyor. Umarım iyi olursunuz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sadece benim samimiyetimden şüphe etmeyin yeter. Hepinizi seviyorum. Ben Alper Forza.